Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. İki önemli detayımız var, iki önemli gelişmemiz var. O gelişmeleri sizlere aktarabilmek adına bir video çekiyoruz. Şunun da bilgisini verelim. Akşam muhtemelen saat yirmi bir yirmi bir otuz sularında e, Abdullah Ercan'la birlikte gündemi değerlendireceğiz. Abdülkadir mevzusu, Galatasaray mağlubiyeti sonrası Rizespor maçından neler bekliyoruz? E, ayrılan oyuncular var, gelecek seneyle ilgili planlama nasıl olmalı gibi önemli konuları konuşacağımız bir canlı yayında Trabzonspor'un eski sol beklerinden Abdullah Arca-, Ercan'la güzel bir canlı yayın olacağını sizlere söyleyelim. Akşam hepinizi canlı yayına beklediğimi de ifade edeyim. Arkadaşlar, Abdülkadir Ömür mevzusunda biliyorsunuz biraz tıkanmış gibi görünse de orayla ilgili olarak hem oyuncu üzerinden konuşmalar devam ediyor hem kulüp üzerinden. Gelinen noktada dün akşam da sizlere aktardım. Hull City'ye gitmek istiyor, söz verdim ifadeleri kullanıyor. Ancak Trabzonspor için de kulüp menfaatleri önde. O yüzden Hull City'den çok cüzi bir rakam bonservis için önerildiği için Trabzonspor Hull City'nin teklifine sıcak bakmıyor. Abdülkadir Ömür ısrarla orayı işaret ediyor. Ama dün de söyledim, Trabzonspor'un özellikle altı yedi milyon eurolara kadar çıkan bir bonservis e, pazarlığı var. Ve Trabzonspor'un sekiz milyon euro civarında bir beklentisi var. Bu rakam pazarlıklarla beraber bakalım oraya kadar çıkar mı, ama altı yedi arasında e, özellikle bonservis bedeli ödeyerek altı yedi milyon euro arasında bir bonservis bedeli ödeyerek Abdülkadir Ömür'ü transfer etmek isteyen takım var. Takımın ismi biraz sır gibi saklanıyor ama şu var, bir Arap takımı mı? Çünkü bir dönem Arabistan'dan teklifler gelmişti. Başakşehir, Pendikspor yazılıyor ama hani onların bu paraları verme şansı yok. Artı bir tarafta e, Galatasaray'la çok yakın olan bir Pendikspor. Biliyorsunuz e, göğüs reklamı sponsoru Pendikspor'un başkanı, Eyüpspor'un da başkanı ve Galatasaray Kongre üyesi bir isim. E, alır, yarın bugün Galatasaray'a verir. Neden rakibimize gitsin mantığıyla bakılıyor. O yüzden yurt içinden bilmiyorum beş milyon eurolardan bahsediliyor ama o paraları Süper Lig'de şurada iki ay öncesine kadar e, futbolcularına paralarını ödeyemeyen kulüplerden bu teklifler gelince açıkçası insan biraz zorlanıyor inanmakta. Ama dediğim gibi isim sır gibi saklanıyor. Muhtemelen Cuma gününe kadar bu konuyla ilgili artık somut bir adım atılması bekleniyor. En azından Abdülkadir Ömür konusunun çözülmesi beklendiğini sizlere söyleyeyim. Birazdan Umut Bozok'la ilgili de e, gelişmeler var. Onları da sizlere aktaracağımı en azından e, söylemiş olayım. Cuma günü dediğim gibi bakalım bir ortak karar, yani yönetim kuruluyla birlikte Abdülkadir Ömür bir ortak karar verip aynı takım üzerinde buluşabilecekler mi? Tabii bu işi şimdi biraz yokuşa sürmek de Abdülkadir'e bir şey kazandırmayacak. Elbette ki bir futbolcu istediği, sevdiği ülkede, sevdiği takımın, başarılı olabileceği inandığı bir takımın formasını giymek ister.
Ama bir taraftan da yıllardır hizmet ettiği, altyapısından yetiştiği, ben şöyle Trabzonsporluyum, böyle Trabzonsporluyum diyen bir oyuncunun da giderken en azından iyi anılması adına bir bonservis bedeli getirmesi, kulüp menfaatlerini daha ön planda tutması beklenir. Bakalım dediğim gibi bu uzlaşma gelecek mi? Pazarlıklar devam ediyor. Abdülkadir Ömür üzerinden beş takımdı. Yeni takımların da ilave olduğu bilgisini aldık ama henüz çok sıcak. Kimler istiyor, yeni isimler kimler onları bilmiyoruz ama dediğim gibi bu hafta sonuna kadar Abdülkadir konusu çünkü çok sürüncemede kalacak bir konu değil. O yüzden Trabzonspor cephesi de oyuncu cephesi de bir an önce bu işin çözülmesini bekliyor. Ee, bakalım Cuma günü yani hafta sonuna kadar bu iş nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi tabii Pepe dönecek diye bekliyoruz ama anladığım kadarıyla orada ligler bitmedi. Bizim Trabzonspor taraftarları elendi geliyor gibi şeyler e, yazılıyor. Ama anladığım kadarıyla e, en iyi üçüncülerden kalma ihtimali olan takımlar var. Oradaki prosedür nedir çok bilmiyoruz ama hani net e, Fil Dişi Sahilleri elendi, e, Pepe Trabzonspor'a geri dönüyor gibi bir haber yok henüz. Kaynak olarak haber yok ama taraftarlar üçüncü olduğu için son maçta e, e, yenildiği için dört sıfır. E, o yüzden böyle bir beklenti var ama zaten çok uzun süreceğini e, zannetmiyorum. Kısa sürede Pepe gelecek. Daha sonra Onuachu. Herhalde en geç e, Trabzonspor'a dönecek oyuncu Trezeguet gibi görünüyor. İnşallah oyuncular bir an önce dönerler. Çünkü gerçekten onların yokluğunda hem yedek kulübemiz çok zayıf hem de on bir üzerinden konuşacak olursak ciddi anlamda bir kalite düştüğünü sizlere e, zaten bizler gibi bunu görüyorsunuzdur. İnşallah bir an önce bu oyuncular da e, kampa katılırlar. Trabzonspor'a e, gelirler. Trabzon'a tekrar kaldıkları yerden en azından devam ederler diyelim. Hani Rize maçına taraftarlar yetişir mi var Pepe döner gibi ama ben zannetmiyorum. Çünkü yol yorgunu da var. Afrika'dan geliyorsunuz. O kadar süre var. Hani Beşiktaş pardon Rize Spor maçı üzerinden ben Pepe'nin yetişebileceği kanısında değilim ki daha hani daha resmi olarak da elendi dönüyor ifadesi kullanılmadığı halde bazı taraftarlarımız yazmış ve, ve e, özellikle Rize maçına yetişir mi diye ama zannetmiyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Geçelim e, diğer bir konuya. Birazdan tabii ki önemli bir e, detay vereceğim sizlere. Bir kulüp başkanının açıklaması var. Trabzonspor'la e, Trabzonspor'dan bir oyuncular için teklif aldıklarını doğruluyor. O bilgiyi sizlerle paylaşacağım ama önce Enis Bardhi diyelim. Dün biliyorsunuz Enis Bardhi ile ilgili olarak Trabzonspor'un bir kulüple pazarlık halinde olduğunu sizlere söylemiştik. Bugün bu sayı ikiye çıktı. Aslında iki idi demek aynı anda iki takımın da e, fiyatlandırmasını göz önünde alarak belki biraz onu ona vurdurarak belki Trabzonspor biraz yukarılarda bir bonservis bedeli bekliyor olabilir diyorum. E şimdi diyeceksiniz ki Bakasetas gitti, Abdülkadir Ömür gidiyor, bir Bardhi kaldı orada, onu da gönderelim mi gibi e, anladığım kadarıyla yönetim kurulu pazarlık e, masasına oturduysa e, demek ki Enis Bardhi de hocanın çok fazla düşünmediği oyunculardan bir tanesi. Ha oraya devre arasında şu an için, bakın şu an diyorum, yarın bu tür işlerde özellikle transferde çok e, sabit fikirli olunmuyor. Yani dün stoper acil diyorsunuz, bugün sağ bek diyorsunuz. Bakın dün itibariyle acil bir sol kanat diyorsunuz ama bugün diyorsunuz ki ya sol beke de bir adam alsak mı? Savunmamız sos veriyor. O yüzden böyle çok değişken bir yapı var. Ee, ama bek konusunda e, Trabzonspor'un çok ciddi anlamda arayış olduğunu ve ilk gelecek transferin de sağ bek olacağını sizlere söyleyelim. Ama tabii diyorsunuz ne zaman gelecek? İnanın bizler de çok merak ediyoruz. Yani son arayışlar var, son detaylar var, pazarlıklar devam ediyor. Uygun olduğu anda Trabzonspor uygun şartları yakaladığı anda mutlaka bir sağ bek oyuncusu Trabzonspor'a kazandıracaktır. on numara transfer için bu dönem için bir arayış yok ama Trabzonspor scout ekibi her mevkiye oyuncu bakıyor. on numara üzerinden de tespit edilen oyuncular var ama öncelik on numara değil, bu dönem için değil ama sezon sonunda bu kadronun büyük bir bölümünün gideceğini hesaba kattığımız zaman takım ciddi bir değişime uğrayacağını net bir şekilde görebiliyoruz. Bakalım Enis Bardhi konusunda bu iki kulüp üzerinden bir sonuç Trabzonspor alabilecek mi? Çok da aceleci davranmamak lazım. Neden derseniz hani belki biraz daha rakam yukarılara doğru çıkabilir ama bu bir anlamda dezavantajlı olabilir. Siz şu kadar isterseniz o takım sonra daha uygun şartlarda bir oyuncu bulur. Bu kez göndermeyi düşündüğünüz oyuncunuz elinizde kalabilir. Bu da ciddi bir risk. Bunu da çok iyi e, ayarlamak lazım diye açıkçası düşünüyorum. Bakalım Enis Bardhi konusunda yeni gelişmeler olacak mı hep birlikte göreceğiz. Geçelim diğer bir detaya arkadaşlar. Diğer bir detayda bugün Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak'ın açıklamaları vardı. Özellikle Trabzonspor'un Emre Akbaba'yı resmen istediğini ifade etti. Emre Akbaba'ya diyor Trabzonspor, Pendikspor ve Ankaragücü talip. Oyuncumuzun diyor sözleşmesi sezon sonu biteceği için biz şu anda bu transfere onay vermiyoruz. Kapılarımızı Emre ile ilgili olan olacak bütün transferlere kapattık dedi. Ama biliyorsunuz arkadaşlar bu tür söylemler yarın kulüp menfaatine bir gelişme olduğu anda çok fazla ortada durmaz. Çok fazla ya ben böyle demiştim, ee, bunu öbür şekilde yaparsak tepki alırım falan gibi konulara çok fazla düşmezler dedi ya, bu transfer konuları anlık değişebiliyor. Şu an için Trabzonspor Emre Akbaba biliyorsunuz on numara mevkinde oynayabilen bir oyuncu. E, yerli bir oyuncu, yabancı zaten bizim biliyorsunuz kontenjanımız ciddi anlamda sıkıntılı. Ama ilk etapta Adana Demirspor bu oyuncuyu satmayı düşünmediğini ifade etti. Ancak, ancak diyorum bir parantez içinde bir taraftan da Umut Bozok mevzusu var arkadaşlar. Şimdi bir takas olur mu konusunu araştırıyorum. Ee, bugün ya da en geç belki akşamki videoda daha detaylı bilgi e, aktarabilirim sizlere. Bir takas olur mu? Şimdi Umut Bozok Adana Demirspor'la hemen hemen her konuda anlaştı. Ama bonservisi konusunda bizle henüz anlaşma sağlanmadı. Acaba Emre Akbaba'ya karşılık Umut Bozok artı bilmiyorum. Para verirler mi? Nasıl konuşurlar? Ne olur? Ne biter? Onu bilmiyoruz ama Umut Bozok konusunda da biliyorsunuz ok yaydan çıktı. Geri dönüşü söz konusu değil. E, o anlamda tabii ki Trabzonspor kendi menfaati adına oynatmadığı, yılda otuz bir buçuk milyon T L maaş ödediği bir oyuncudan kurtulmak istiyor. Oyuncu cephesine baktığımız zaman, menajerini dinlediğiniz zaman işte oyuncumuz değer, değersizleştirildi. Sezon başı bu takımın birinci santraforuydu. Şu anda işte Abdullah Avcı'yı kastederek hocamız onu oynatmıyor. E, o yüzden gitmek istiyoruz ama gereken kolaylık da sağlansın. Tamam, gereken kolaylık sağlansın ama her önüne gelen, her gitmek isteyene Trabzonspor buyur kardeşim al bonservisini git derse e, bu kulüp bir şekilde dönecek. Nasıl dönecek? Yani zaten bu oyuncu almada, oyuncu göndermede çok başarılı değiliz. Onu zaten söylüyoruz. Yani aldığımız bir oyuncudan zarar etmediğimiz çok nadirdir arkadaşlar. Çok nadirdir. O yüzden e, Umut Bozok konusunda tamam belki iki milyon euro seviyelerine çıkmayabilir Adana Demirspor ama en azından Trabzonspor Lorient takımına ödediği ve ödemeye devam ettiği rakamın bir miktarını Adana Demirspor'dan istiyor. üç dört tane kulüp vardı ama e, şu anda ekonomik anlamda e, Umut Bozok'a en yüksek maaşı veren takım Adana Demirspor görünüyor. Orada da şu detay var. Menajeri sen bu işi hallet. Menajerine böyle bir şey verildi. E, ama bir taraftan da Umut Bozok konusunda da Adana Demirspor'un da biraz rahatsızlık duyduğu e, bilgisi kulağıma geldi. E, menajerinden özellikle rahatsızlık duyduğu konusu var. E, bilmiyorum, son anda Adana Demirspor vazgeçebilir bu transferden. E, başka tarafa yönelebilir Umut Bozok. E, belki Süper Lig'den, belki yurt dışından. E, hazır belli bir noktaya gelmişken hani bitebilir gibi görünen transfer bir anlamda hani derler ya ben naz çekecek halim yok, bu işi de istemiyorum deyip bu transfer olumsuz da sonuçlanabilir. Ama dediğim gibi bir takas olur mu? E, gerçi Murat Sancak pek doğrulamıyor. Yani takas konusuna kapalıyız. Çünkü oyuncularını vermek istemediği için kapalı olduğunu ifade ediyor. Ama bugün böyle düşünen yarın farklı düşünebilir. E, demek ki Trabzonspor bir on numara arayışında da var. Burada tabii ki yerli oyuncu, yabancı kontenjanı Trabzonspor iki tane oyuncu şu anda alabilir. Onu da bir sağ bek, bir sekiz numara transferiyle sonuçlandırmak istiyor. Arkadaşlar, Nwakaeme ile ilgili olarak da şunu söyleyeyim. Yine kura çekiminde Nevzat Kaya'nın, Trabzonspor Başkan Yardımcısının açıklamaları var. Hani oyuncu üzerinden bir sıkıntımız yok. Oyuncuyla bir problem yok, anlaştık. Ama El, El Faya takımı, e, oyuncunun formasını giydiği Suudi Arabistan ekibi oyuncuyu çok fazla satmaya yanaşmıyor. Bilmiyorum bu ne kadar sıkıntılı, e, ne kadarlık bir rakam istiyorlar, hiç mi göndermiyorlar? O zaman sezon sonunu bekleyecek gibi görünüyor. Ama şunun altını çizmekte fayda var. Ben a, özellikle Nwakaeme'nin, belki bazı taraftarlarımız kızacaktır, özellikle gelmesini isteyen taraftarlarımız, şu anda devre arası transferinde çok öncelik bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Yoksa Trabzonspor isteseydi iki tane kontenjan boşaltmışken Nwakaeme kendi problemini kendin çöz, o ki bu kadar gelmeyi istiyorsun, gel der, bu transfer biterdi. Yani burada Trabzonspor isteseydi e, kulübünün de problemini çözebilirdi diye düşünüyorum. Ama problem çözülmediyse ben Trabzonspor'un çok öncelikli bir transferi gibi durmuyor bana. Belki taraftarlar istiyor, alacakmışız gibi bir pazarlık muhabbetleri etrafta dönüyor. Ama kulübün e, içinden e, yansıyan bilgilere baktığımız zaman kulübünün problemi, hani sezon sonu bitecek, hani bir buçuk iki yıl kontrat olur, oyuncuya talip olursunuz ya benim sözleşmeli oyuncum, ama sezon sonu biteceğini hesaba katın ve devre arasına sakat olarak giren bir oyuncunun bundan sonraki süreçte ne vereceği belli de değilken ben dediğim gibi çok öncelikli bir transfer olduğunu düşünmüyorum Nwakaeme'nin. Ha, yarın bugün ihtiyaç olur, kontenjan boşaltılır, kulübün içerisine tekrar Nwakaeme gelebilir. Ama şu an dediğim gibi Trabzonspor'un öncelikleri daha farklı mevkiler olduğunu ifade edelim. Burada videomuzu sonlandıralım. Akşam dediğimiz gibi gündem çok yoğun ve bu gündemi Trabzonspor'un unutulmaz sol beklerinden Abdullah Ercan'la değerlendireceğimizi söyleyelim. Akşam dediğim gibi hepinizi canlı yayına bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.